Kilo vermek için ve sağlıklı olmak için, sağlığınızı geri kazanmak için yapmanız gereken birçok şey var aslında. Tabii bunların hepsine kademe kademe başladıkça kilo vermeye tabii ki de başlayacaksınız. Hepsini yaptığınızda kilo vermeye başlarsınız demek istemiyorum. Ama biz doktor kontrolünde, e, bu kilo verme işlemine başlamak ve doktorun sayesinde aldığınız kan değer sonuçlarınızı diyetisyeninize vermek ve aynı zamanda spor salonuna gitmek, aynı zamanda farkındalığınızın artması, bunların hepsi çok büyük doneler ve bunları kullanarak kilo vermeniz gerekiyor. Aynı zamanda öğrenmeniz de gerekiyor. Bir, vücudunuzu öğrenmeniz, vücudunuzu tanımanız gerekiyor ve spor salonundaki ağırlıklara çalışırken, o dumbbellları kaldırırken ya da bench presslere gittiğinizde vücudunuzu, sahip olduğunuz kaslarınızı dinlemeniz gerekiyor. Onları anlamanız gerekiyor. Onları takip etmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra şundan da bahsetmem gerekir ki sadece spor salonu tek başına yeterli bir etmen değil. Aynı zamanda farkındalığınızı artmanız, farkındalığınızı arttırmanız gerekiyor derken şunu da kastediyorum. Leptin direnci, insülin direnci, aynı zamanda bağırsaklarınızdaki kötü bakteriler, bunlar nelere sebep olur? Bunların ortaya çıkardığı sonuçlar nelerdir? Beslenmek için aslında hangi gıdaları tüketmemiz gerekir? Hangi gıdalardan uzak durmamız gerekir? Ve uzak durmamız gıdalar için ne gibi e, trikler kullanabiliriz? Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki kolayı bırakmak istiyorsunuz. Aslında kola sizin şöyle bir alışkanlığınız. Bir dizinin, filmin karşısında oturduğunuzda sizin aslında elinizde içecek soğuk bir şey olması gerekiyor. Bunun kola olması gerekmiyor. Özellikle ve özellikle şekerin, asidin olduğu bir sıvının olması gerekmiyor. Siyah, ne olduğu belli olmayan. Ben size şöyle bir şey tavsiye edebilirim. bir litrelik bir sürahiye sıfır nokta yedi litre su, sıfır nokta üç litre portakal suyu koyup bunu soğuk bir şekilde tüketirseniz aslında yine ihtiyaç duyduğunuz şeyi sahip olmuş olacaksınız. Çünkü o elinize aldığınız kola yerine portakallı su bile aslında sizi film izlemeye, dizi izlemeye hazırlayacak olan bir ara etmen, yani bir araç aslında. Bu aynı şekilde tatlı, dondurma, çikolata için de geçerli. Siz bir filmin karşısında oturduğunuzda ya da aile, e, ailenizle birlikte bir araya oturduğunuzda bunu tüketmek yerine, evet güleceksiniz belki ama salatalık bile tüketebilirsiniz. Çünkü aslında ihtiyaç duyduğunuz şey o ağızdaki hareket. Siz dişlerinizle bir şeyi bastırdığınızda, çevirdiğinizde aslında gün içindeki sıkıntılarınızı, stresini bir şekilde atmış oluyorsunuz. O yüzden tatlının da ekstradan bir şöyle bir olayı var. Serotonin salgısı. Peki serotonin salgısını nereden elde edeceğiz? Spor salonuna gittiğimizde.